Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball 25 hoş geldiniz. Manchester City Milan maçı huzurlarınızda olacak değerli izleyiciler. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum. Giuseppe Meazza'da bu zorlu 90 dakikada bakalım neler olacak. Milan mı City mi hep birlikte göreceğiz. İleride Kevin De Bruyne, ikinci yarı Erling Haaland'ı alacağız. Duruma göre bakacağız.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
Giuseppe Meazza'da güzel bir atmosfer, keyifli seyirler diliyorum.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer.
Söz spikerlerde.
Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Giuseppe Meazza'da dev stadyumun tribünlerinin oluşturduğu atmosferi hepimiz hissedebiliyoruz. Hep birlikte bekliyoruz. Tribünler dolmuş durumda.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Pulisic ve topu kaptırdı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Güzel bindirdi. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Matheus Nunes. De Bruyne. Ve şut! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. De Bruyne bana mısın demiyor. Harika performans. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Ruben Dias. Daha iyi paslar gördük. İlerleyecek bir yol buldu. Ruben Dias rakibine fazla geldi. Omar Marmoush. Offside tuzağında müthiş fırsat. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Uzaklaştırmayı başardı. Top uzaklaştırıldı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. De Bruyne! Top boşta. Sert bir vuruş. Büyük farklı dışarıda.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma. Omar Marmoush ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Topu uzaklaştırdı. Ortaya doğru oynuyor. Engellenen top geri dön. Kaleyi deneyecek. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
De Bruyne, De Bruyne. Gol!
Milan oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Gol! Ha segnato al 22° minuto, numero 17.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Tomori. Menyan uzaklaştırıyor. Omar Marmoush tempo yükseltebilirler. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Önü açık. Rafael Leao kaleye yeniden deniyorlar. Gol! Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Gol per il Milan.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Ha segnato al 28° minuto, numero 14.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Geniş oynuyor. Pulisic. Topu alıyor. 30 dakikayı geride bıraktık. Pulisic. Defansın arkasına. De Bruyne araya girdi. Güzel hamle. Müthiş bir Bernardo Silva ve şut geldi. De Bruyne. Ve topu ağlara yolluyor. Ve tekrar öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Gol! Ha segnato al 34° minuto, numero 17.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Fofana, İlkay Gündoğan mücadeleden galip ayrılıyor. McAtee başarabilecek mi? Hernandez. Seri paslaşmalar. İlerlemenin yolunu buldu. Geri yolladı. Bernardo Silva. De Bruyne vites yükseltiyor. Kaleyi gördü. De Bruyne. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Abraham. Pulisic. Rafael şut deniyor. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve kurtardı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Tehlikeyi görüp müdahale etti. Alçak, işte şans. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Çok güzel okudu. Kontra atağı başlatabilecek mi? Güzel bir pas geldi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Geçmeyi başarıyor. Şut şansı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Ci sarà un minuto di recupero.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
McAtee. Diğer kanada oynamayı tercih etti. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Karşılaşmanın iki tarafı içinde rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir. Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Sostituzione di giocatori.
Devreyi tamamlıyoruz.
Numero 87, numero 75, numero 19.
2-1. Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Lasciano il campo per il numero 47, il numero 5, il numero 26.
Rafael Leao kurtulmayı başardı. Güzel sıçradı, değerlendirebilir. Ve top ağlarda. Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
Müthiş bir karakter sergiliyorlar. Kaderlerine boyun eğmek yerine büyük mücadelelerini azimle devam ettiler.
Gol per il Milan.
Muhteşem.
Ha segnato al 47° minuto, numero 11.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Gerçekten iyi yolladı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Milan için güzel bir karşı atak şansı. Rafael Leao güzel deneme ama başarılı olamadı. Aradan gönderiyor. Bitirebilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Matheus Nunes. Kovacic. Omar Marmoush. Stones. Güzel mücadele etti. Pulisic. Fofana. Reinders. Hernandez geçmeyi başardı. Tam koşu yoluna attı. Bernardo Silva. Omar Marmoush. De Bruyne tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Sola yolluyor. Pulisic. Omar Marmoush. Karşı atak başladı. Foden. Foden! Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Üst düzey bir bitiriş. Yeniden öne geçiyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Gol! Ha segnato al
İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
61esimo minuto, numero 47.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Haaland oyuna girmek için kenara geliyor.
Sostituzione di giocatori.
Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Numero 7. Viene sostituito con il numero 9.
Haklısın. Bence hoca takımın geriye yaslanmasından ve oyundan düşmesinden korkuyor olabilir.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.607 spettatori.
Bu yüzden güzel bir değişiklik oldu diye düşünüyorum.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Adeta şov yapıyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Aradan güzel bir pas geldi.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Çok önemli bir müdahale. Tomori. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Haaland offside pozisyonunda. Gabbia. Foden. Şansını deneyecek. Bakalım ilk kim yetişecek? Kontratak fırsatı. Rafael Leao. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Çok güzel gördü. De Bruyne. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve şut! Ah, çok yaklaştı.
Sostituzione di giocatori. Numero 27.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Lascia il campo per il numero 11.
Gabbia. Hernandez. Rafael Leao. Ayağını uzatıyor. Bernardo Silva sağdan güzel ilerledi.
Pişman olabilecekleri bir taktik.
Haaland. Tehlike yaratabilir. Büyük şans.
Attenzione, un cambio.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Tomori uzaklaştırmayı deniyor. Ani bir kontratak şansı. Reinders golünü attı, devamını arıyor. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Hernandez.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Reinders. Fofana. Pulisic. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Top out'a çıkıyor. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Jovic oyuna girmek için kenarda.
Cambio di giocatori.
Hocanın nasıl bir taktik düşündüğünü az çok tahmin edebiliyoruz.
Evet, bence tüm riskleri almanın tam zamanı.
Fırsat yaratmayı başardı. Foden! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Foden rakibe nefes alma fırsatı verdi. Maçı bitirme şansı vardı.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Offside yok. Geriye doğru kafayı vurdu. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Maç süresi bitmek üzere. Pulisic ilerliyor. Zorlu bir mücadele oldu.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Gabbi büyük tehlike. Geçmeyi başardı. Haaland. Çok güzel bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Gol! Ha segnato al 90° minuto, numero 9.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı.
Ci saranno 5 minuti di recupero.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. İlerlemeyi başardı. Walker. Walker. Kaleyi deniyor. Kusursuz bir gol. Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir sürpriz daha görecek miyiz? Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Gol per il Milan, numero 9.
Dahiyane bir hamle.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Harika bir pas geldi. Rafael Leao. Ve maç bitti. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Kıran kırana geçen karşılaşmada Manchester City kazanıyor.
De Bruyne maçın adamı ödülünü alıyor.
Manchester City Milan'ı 4-3'le geçti değerli izleyiciler.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun destekleriniz için.
Bana kalırsa güzel bir galibiyetti. Düzenli ve disiplinli oynuyorlar ve bunlar kazanmalarına yardımcı faktörler oldu.
eFootball 25 huzurlarınızdaydı. Gamers Kral Oyun sizlerle.
Potete partecipare all'iniziativa
Sağ olun.
Bugünlük bu kadar.
per